Biz bugün tedavimizin kaçıncı gününe geldik? Gel buraya. Gel buraya. Arabanın içine nasıl kaka yaptı. Bugün dördüncü günümüz. Arabanın hali de bu. Babasına hediyesi. Gel bakalım, gel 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 gel. Tamam gel, canın sağ olsun, gel. Gel gel, çık gel çık gel çık. Tamam tamam dur. Tamam dur, gitme. Hayır gidemezsin gidemezsin. Gel gel. Alo, kapıyı kapatsana, arabanın kapısını kapatsana. Tamam gel. Senin canın sağ olsun. Senin canın sağ olsun. Gel tamam gel. Bugün dördüncü günümüz. Beyefendiyi getirdik tedaviye. Beyefendidir yoksa hanımefendidir hocam? Valla bilmiyorum beyefendi mi hanımefendi mi. Poposunu bağlayamayan itimiz işte. En az bir hafta daha sürecekmiş böyle. Bir hafta boyunca böyle getirip götürecekmişiz. Bitti bugün dördüncü günümüz de bitti. Mamamızı alıp gidelim. Mamamız bitmiş. Hadi gel. Abla bize mama versin. Mama alalım. Bugün tedavimizin dördüncü günü tamamladık. Geldik. Bir hafta daha arabamıza sıçacağız. Yani genzim şişti yemin ederim. Genzim şişti yani arabaya bindiği gibi ama nasıl? Yani böyle bir şey yok yani ha. Yapacak bir şey yok. Yine yapacak bir şey yok. Yine yapacak bir şey yok. Amacım Ağrı'daki sokak hayvanlarına destek olmak.